Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir bitki hücresinin D N A'sını çıkartacağız. Bu bitkiler çilek, muz, kivi, soğan gibi benzeri meyveler olabilir. Biz çileği tercih ettik. Malzemelerimiz etil alkol, sofra tuzu, bulaşık deterjanı, su ve çilek. Gelin beraber şimdi çileğin D N A'sını çıkartalım. Çilekleri poşetin içine yerleştiriyorum. Poşete koyduğumuz çilekleri güzelce eziyoruz. Püre haline gelene kadar ezmemiz gerekiyor. Şimdi püre haline getirdiğimiz çileği süzgecimizden geçireceğiz. Siz ellerinizle kavanozun ağzına bir parça pamuklu bez geçirerek bu süzgecin aynısını elde edebilirsiniz. Şimdi püre haline getirdiğimiz çileğin suyunu çıkarmak için yavaşça eziyoruz. Suyu alttan çıkması için. Şimdi ezmiş olduğumuz çileği güzelce süzüyoruz. Çileğimizi süzdük. Şimdi hücre çeperini parçalayacak karışımı hazırlamaya başlayabiliriz. Şimdi boş bir kaba bir tatlı kaşığı bulaşık deterjanı koyuyoruz. Bir çay kaşığı da tuz koymamız gerekiyor. Ve bir bardak su. Deneyimizin başarılı olabilmesi için köpük olmaması gerekiyor. Bu yüzden yavaş karıştırmamız daha iyi olabilir. Şimdi elde ettiğimiz karışımı çilek suyunun üstüne döküyoruz. Yavaş bir şekilde dökersek daha iyi olur çünkü deneyimizin güzel olabilmesi için köpürmemesi gerekiyor.
Şimdi karışımımızın içine etil alkol koyacağız. Siz evlerinizde etil alkol bulamayabilirsiniz belki. Bu yüzden kolonya ekleyebilirsiniz karışımın içine. Karışımın miktarı kadar alkol eklemem gerekiyor. yüz elli milim olduğu için yüz elli milim etil alkol ekleyeceğim. Şimdi bunu birazcık karıştırmamız gerekiyor ki D N A üste çıksın. Bu köpüksü sıvı çileğin D N A'sı. Sizler de evlerinizde herhangi bir bitkinin D N A'sını çıkarıp inceleyebilirsiniz.